İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız FARMET X iki V iki otuzluk başlıkla. Bugün müşterimizden aldık cihazı. Çok temiz. Birkaç kez arazi görmüş. Başlığı da görebilirsiniz. Yani cihazda nokta, hata, çizik bulamazsınız. Çok temiz bir cihaz. Yanında sıfır G P Pinpointer hediye arkadaşlar. Cihazlarımızın yanında hediye ediyoruz biz bunları. İsteyen arkadaşlar varsa iki bin üç yüz elli liradan yardımcı olurum. E, tertemiz bir cihaz, sıfır G P Pinpointer cihazımızın yanında aynı şekilde. Takas teklifleri değerlendirilir. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığı mevcuttur arkadaşlar. E, elinizde takasa vermek istediğiniz cihazlar olursa da takasa da sayarız. Birçok marka modelden elimde mevcuttur. Almak isteyen arkadaşlar bizlere ulaşabilirler. İkinci el ve sıfır birçok marka modelden elimizde mevcuttur.